Buyuruyor ki Rabbimiz Nisa suresinde 76. ayet-i kerime bu. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ الطَّاغُوتِ فَقَاتِلُوا اَوْلِيَاءَ الشَّيْطَانِ اِنَّ كَيْدَ الشَّيْطَانِ كَانَ ضَعِيفًا. İman edenler Allah yolunda savaşırlar. Kafir olanlar tağutun yolunda savaşırlar. Öyle ise şeytanın dostları ile, tağutun dostları ile savaşın. Muhakkak ki şeytanın hilesi pek zayıftır. Şimdi bu ayet-i kerime aslında tağutun hükmünü beyan etmek için indirilmiş olan bir ayet-i kerime değildir. Bu ayet-i kerime Nisa suresi 76. ayet, tağutun hükmünü beyan etmek için indirilmiş bir ayet değildir. Niçin indirilmiş? Bu bir teşvik ayeti. Müminleri tağutlara ve tağutların kullarına karşı kışkırtmak, teşvik etmek için Allah azze ve Celle'nin indirdiği ayetlerden bir tanesidir. Çünkü bunun bir öncesi var. 70. ayetten başlıyor. Nisa suresi 70. ayetten. Buyuruyor ki Rabbimiz ilk başta, ey iman edenler, tedbirinizi alınız, toplu birlikler halinde ve bireysel olarak savaşa çıkınız. Ya eyyühellezine amenu huzu hizrakum fenfiru thubatin ev infiru cemi'a. İster toplu toplu, ister bireysel olarak küçük gruplar, müfrezeler olarak savaşa çıkınız. Sonra buyurdu ki Rabbimiz, sizden bu işi ağırdan alanlar var. Yani Allah emretmesine rağmen bu işi ağırdan alanlar var dedi. Sonra buyurdu ki Rabbimiz, dünya hayatını ahiret karşılığında satmış olanlar Allah yolunda savaşsınlar dedi. Sonra buyurdu ki Rabbimiz, ne oluyor size? Mustazaflar, Allah'ım bizi bu halkı zalim olan beldeden kurtar dediği halde niçin onlara yardım etmiyorsunuz dedi. Sonra Allah bu ayeti kerimeyi indirdi. İman edenler Allah yolunda, kafir olanlar tağutun yolunda savaşır. Öyle ise siz şeytanın dostları ile savaşınız. Şüphesiz ki şeytanın hilesi pek zayıftır. Demek ki bu ayet niçin indirilmiş? Bu ayet Allah'ın emretmiş olduğu cihat farizasını yerine getirmekle mükellef olup da bu konuda gevşek davranan, sorumluluğunu yerine getirmeyen insanları Allah azze ve celle teşvik etmek için, onlara yol göstermek için Allah bu ayeti kerimeyi indirmiş. Zımnen de biz bu ayeti kerimeden bir hüküm çıkarmışız. Zımnen. Yani ayeti kerimenin aslı bunu anlatmak için inmemiş fakat lafızlarından bu hüküm ortaya çıkmış. Nedir bu hüküm? Hüküm şudur, iki tane hüküm çıkmış ortaya. Bir, İman edenler sadece ve sadece Allah yolunda savaşırlar. Allah yolu ne demektir peki? Allah yolundan bizim kastetmiş olduğumuz şey nedir? Kim söylemek ister? Fi sebilillah demiş olduğumuz neye biz fi sebilillah diyebiliriz?
Yalnız Allah Azze ve Celle'nin rızası gözetilerek yapılan
Nas bilen var mı bu konuda? Nas.
Hocam hadis söylesin.
Olur.
Ebu Musa el-Eşari'den Allah Resulü soruyor.
Çok güzel.
Ey Allah Resulü, kim Allah'ın yolunda hani cihad, Allah yolunda savaşmış olur?
Tamam.
Biri cesur olsun desinler diye savaşıyor. Biri ırkçılıktan dolayı savaşıyor. Biri de ne güzel savaştı diye savaşıyor. Bunlardan hangisi Allah yolunda? Allah Resulü sadece Allah'ın dini yüce olsun diye savaşan, ölen veya öldürülen kişi Allah yolunda savaşıyor.
Allah yolundadır. Tamam. Şimdi fi sebilillah dediğimiz şey peygamber tarafından zaten izah edilmiştir. Men katele litekune kelimetullahi hiyel ulya fehuve fi sebilillah. Kim Allah'ın kelimesi en yüce olsun, yani la ilahe illallah bayrağı dalgalansın diye savaşır ise o adam Allah yolundadır. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَبِيلِ اللّٰهِ. İman edenler Allah yolunda savaşırlar. Yani onlar toprak için savaşmazlar, ırk için savaşmazlar, kabile için savaşmazlar, sınır için savaşmazlar. Böyle bir dertleri yoktur onların. İman edenlerin tek gayesi yaptıkları savaşın Allah yolunda olmasıdır. Bu da Allah'ın kelimesi en yüce olsun diye verilen savaştır. Kafir olanlar ise tağutun yolunda savaşırlar. Buradan ne anladık biz? Demek ki Allah'ın yolu olmayan, Allah için olmayan her türlü savaş, tağut için verilen savaştır. Ve bu savaşın içerisinde yer alıp savaşanlar da kafirlerin ta kendileridir. Çünkü Allah azze ve celle bunları tekfir etmiştir. Kafir olanlar tağutun yolunda savaşırlar demiştir. Yani bütün dünyada insanlık tarihi boyunca savaşan insanların iki yolu vardır. Ya Allah yolunda savaşmışlardır ya tağut yolunda savaşmışlardır. Üçüncü bir yol yok. Kim Allah'ın yolu olmayan bir yolda savaşıyor, askerlik yapıyor, ömrünün baharını oraya harcıyor ise o maalesef tağutun yolundadır. Ve Allah azze ve celle'nin söylemesiyle de o kafirdir diyebiliriz. Hakeza buradan şöyle bir şey de çıkarabiliriz. Aynı şekilde şu ifadeyi de kullanabiliriz. Allah yolunun dışında yollar için insanların canlarını ve kanlarını heder etmelerini isteyen her şey tağuttur. Yani